Ve koronavirüs gündemi. Aşıda 3 gündür rekor üstüne rekor kırıyoruz. Dün tam 1 milyon 416 bin doz aşı yapıldı ve bugün de aşı sırası 35 yaşa düştü. Yoğunluk daha da arttı. Türkiye yine aşıya koştu. Şu ana kadar 38 milyon dozun üzerinde aşı uygulandı. Bu hızla gidersek hafta sonunda nüfusun yarısı aşılanmış olacak.
Ben şimdi yaptırdım, dinleniyorum ya şu anda.
Nasıl geçti?
Ben hissetmedim.
Aşıda rekor üstüne rekor geliyor.
Hiçbir şey olmadı, hissetmedim bile yani. Bitti dediler, yaptınız mı falan oldum yani.
Dün 24 saatte 1 milyon 416 bin 795 doz aşı yapıldı.
Bol antikorlu olsun.
İnşallah, sağ olun. Şifa olsun herkese.
Bugün de sıra 35 yaşa geldi.
Biz hemen açılır açılmaz geldik zaten. Olduk aşımızı. Hayırlısı olsun inşallah.
Aşı seferberliğinin başladığı Haziran ayında yeni gruplara aşı sırasının gelmesiyle Türkiye aşıya koştu. 3 gündür rekor üstüne rekor kırılıyor ve günlük doz sayısı 1 milyon sınırını geçti.
40 yaş üstüne açılır açılmaz randevuyu aldık. Tam böyle yaşımızın aslında ilk defa güzel bir yanını hissedecekken bir anda <laughs> SGK'ya açıldı, diğerlerine açıldı. Ayrıcalığı hissedemedik.
Türkiye aşıda rekor üstüne rekor kırıyor. Dün de 1 milyon 416 bin kişi aşılandı ve bugün aşı sırası 35 yaşa kadar düştü.
Burada herkesi aşıya davet ediyorum. Yani aşı olursak bir an önce bu Covid-19 hastalığından inşallah kurtuluruz hep birlikte.
Yeni grupların da eklenmesiyle aşı merkezlerindeki yoğunluk her geçen gün artıyor. Vatandaşlar aşılarını yaptırabilmek için uzun kuyruklar oluşturuyor.
Zaten randevu açılır açılmaz aldık 40 yaş üstüne.
İnşallah böyle devam eder. İnşallah herkes aşılama bilinciyle koşar aşılanmaya da bir an önce şu illetten kurtuluruz.
Dünkü bilim kurulunun ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da umutlu konuştu.
Bu yaz sadece maskelerin yüzümüzü terlettiği son yaz olmayacak. Salgın haberlerinden kurtulduğumuz son yazda olacak.
İkinci dozda olacağız. Bir ay sonraymış herhalde o da. Bakalım, hayırlısı olsun diyorum.
Ve Türkiye'de toplam yapılan aşı sayısı 38 milyon dozu aştı. Bu hızla giderse hafta bitene kadar nüfusun yarısı aşılanmış olacak.
Bu şekilde devam ederse öyle gözüküyor. Herkesin aşı olması tabii ki çok güzel bir şey. Umarım böyle devam eder.
Ben birinci sınıf bir çocuğu olan veliyim. Dört gözle Eylül'ü ve okulların açılmasını bekliyorum. Çünkü psikolojik olarak çocuklar da çok fazla etkilendi. İnşallah rahatlayacağız gibi duruyor.